Herkese merhaba arkadaşlar. Günaydınlar hepinize. Ee, bugün öğleden sonra işteyim ama sabah hayvanlara bakıldı. Baktık yani. Şimdi de sularını saldım. Üzerimi değiştim. Size biraz daha saygılı olmak için. Her zaman üstüm başım biraz dağınık oluyor. Ve normal hayvan bakıyoruz sonuçta. Ee, ama ben böyle de geliyorum hayvanların yanına. Sıkıntı yok. Ben hiç şey yapmam arkadaşlar. Utanmam, şey yapmam. Gelirim böyle böyle temiz elbiselerimle de girerim. Çünkü onların ben ekmeğimi onlardan kazanıyorum arkadaşlar. <clears throat> Şimdi gelelim asıl konuya. Bugün biraz anlatalım bu ırkı biz size. Hem bakın onu göstereyim size. Hayvanları baktıktan sonra sularını saldım arkadaşlar. Bakın hep taze su geliyor şimdi. Bir hortum bağladım aşağıdaki evdeki çeşmeye. Hortumu çektik. Direkt buraya akıyor. Çeşmeye takıyorum onu. Salıyorum. Su taşıma falan olmuyor eziyet yani. Açıyorum böyle, hortumdan direkt geliyor taze su. Her sabah, her akşam su tazelenir. Şimdi gelelim asıl konuya. Sizinle e, size anlatmak istediğim bu ırkı arkadaşlar tam olarak size bir anlatayım. Nedir, ne olur, ne içindir? Süt için mi, et için mi işte. Bu hayvanlar Vakla Marişka arkadaşlar. Vakla Marişka, bu vakla dedikleri işte gözlerinde bu gördüğünüz gibi siyahlar, büyük siyahlar çakalı var ya. Bu büyük siyahlara işte vakla, Bulgarca'nın ismi işte oradan geliyor bu hayvanların. Gözlerindeki siyahlar vakla anlama geliyor işte. Bunların gözlerindeki siyahların adını taşıyor bu hayvanlar. Bu hayvanlar hem et için hem süt için oluyor arkadaşlar. Şimdi ne kadar süt veriyor derseniz bu hayvanlar ortalama bir buçuk kilo süt veriyor. iki bilemedim arkadaşlar. ikiyi geçen var ama nadir. Artık damarı sütlü olması lazım bu hayvanların. Bunların arkadaşlar dediğimiz gibi damarı sütlüyse o zaman böyle fazla süt verir. Zaten bir koyun zaten e, süt ırkı olduğunda en çok üç buçuk dört kiloya kadar ulaşır. O beş altı o arkadaşlar o artık nadir hayvanda olur. O öyle yüz tanenin arasında iki tane varsa vardır. Yani öyle beş, beş litre süt veren. Neyse onu geçelim. Bu hayvanlar normalde burada <clears throat> çok uzun yıllar boyunca Eşleştire eşleştire normalde her temiz secereli ırk olduğu gibi eşleştire eşleştire bunu çıkarmış profesörler ortaya. Bu Vakla Marişka cinsini yaratmışlar. Bu çok yıllar sonucu olmuş arkadaşlar. Sonrası yani bu sonuç. Şimdi de bu hayvanlar bir de boylu poslu, sallı oluyor, iri yarı oluyor. Bunlar bizim Plevenski dedikleri ırkı andırıyor biraz ama Plevenskiler bizim ince oluyorlar. Ama bunlar bunlar o Plevenski'nin bir işte boy pos olarak aynı ama kalın oluyor bunlar. Et şeyine biraz e, geçmiş bunlar. Ete, ete de iyi bunlar yani. Süde de, de iyi, süde de iyi, ete de iyi işte. İki çeşit o yüzden. Plevenskilerimiz sadece daha çok süt içi arkadaşlar. Bir de onlar daha ince oluyor, zayıf, daha zayıf oluyor. Ne kadar verirsen ver yemi kilo alıyor ama işte nazik oluyor. Manken gibi hayvan. Güzellik. Bunlar hem güzellik hem de do- etine dolgun oluyor işte. O benim hoşuma giden ırk, bu ırkta bu. Zaten ben bu niyetle aldım onları. Hoşuma gittiler. Beğendim, araştırdım. O kitaplar okudum. Ee, internette e, biraz e, baktım böyle, orada okudum. Google'a yazdım. Oradan gördüm bir şeyler. <clears throat> Bunların ikizleme oranı daha çok arkadaşlar. Bazen üç yüz de yapıyor bunlar. Ama ikizleme oranı bunların herhalde yüzde yetmiş mi neydi? Yanlış söylemiyorsam yüzde yetmiş civarı. Göreceğiz zaten. Bunlar bu yıl zaten ikizlemesin daha iyi. Çünkü ilk defa kuzulayacak bunlar. Bu ilk defa, o sıkıntı değil ama hayvanı sündürüyorlar resmen. Süzüyorlar. O yüzden de tek yavru olsun. Alışsınlar hem yavru bakmaya. Çünkü onlar şimdi yavru ne olduğunu bilmiyor. İlk defa olunca biraz onları bokslara kapatacağız. Kuzulayınca göreceksiniz yavruları şey anasıyla beraber. Çünkü anası şimdi gıdıklanıyor, şey yapıyor, istemiyor yavruyu almak, altına almayı istemiyor. Bilmiyor çünkü ne olduğunu. Bazısı da çok iyi bakıyor, sanki diyeceksin ki büyük anne gibi. İşte artık hayvana bağlı bir şey o. Hmm. Ondan sonra arkadaşlar kuzu olarak alındı otuz otuz beş kilo civarında. Şimdi oldular artık toklu diyelim. Kuzuydular, şimdi toklu oldular. Baktık, büyüttük, besledik. İşte koçumuzu sağladık. Koçumuz zaten üç yaşında. Koçumuz zaten vardı arkadaşlar. Önce zaten koçumu aldım. Önceki kırma hayvanlarda koçu denedim buraya adapte olacak mı diye. Oldu. Ve ondan sonra aldım bu hayvanları. Çünkü havaya göre, e, meraya göre işte bunun şey. Bu mera hayvanı oluyor arkadaşlar. Bakmayın bana kapalı baktığıma. Bu mera hayvanı içinde çok iyi bu hayvanlar. Bunları zaten normalde merada bakıyorlar. Burada ben kapalı bakıyorum. <clears throat> Az aldığım için bunları o yüzden kapalı baktım. Bir de hoşuma gidiyor kapalı bakmak. Yemimiz var, tarlamız var kendimizde. Ekiyoruz, biçiyoruz, bakıyoruz işte. Çoban bulmak sıkıntı bizde biraz. O yüzden de kapalı sisteme geçtim. Ben çünkü kendi işim var. Benim kendi işim olmasa arkadaşlar onlarla uğraşacağım. Ama kısmetse onlarla uğraşacağım. Ne zaman çok onları fazla üretince. Biraz yüz tane falan olana, olunca, olunca arkadaşlar. Çünkü şimdi bunların bana ee, şeyi fazla karı olmayacak daha. Çünkü bu sene ben onları yine yavru yapacaklar. Damızlık bırakacağım dişileri. Yine büyüteceğim arkadaşlar. Ondan sonraki seneye artık satışlar başlaya, başlar arkadaşlar. Kısmetse. Çünkü şimdi bunları üretmem lazım benim. Daha fazla olması lazım. Ki sadece sadece onlarla çalışmak için arkadaşlar biraz daha fazla olmaları lazım. Çünkü şimdi ben onlara şey yapıyorum. Sadece onların geliri bana yetmez. Ben hem bir de zevk içi de bakıyorum arkadaşlar. Hoşuma gidiyor. Parayı da boş verin. Benim işim gücüm var zaten. Onu bak altını çizerek söylüyorum. Biraz da zevk. Hayvanda kar var mı? Var. Ama bol olacak hayvan. yüz tane bari olması lazım. Ya da yetmiş seksen en azından. Bir de biz devletle çalışıyoruz arkadaşlar. Burada bildiğiniz gibi Türkiye'de de var bu. Devlet yardım veriyor hayvan başı. Yem parası. İşte hayvan baktığın için ayrı para. Öyle şeyler alıyoruz biz arkadaşlar hayvanlara. O yardım da güzel geliyor. İşte yemimizi to, to biçiyoruz, ekiyoruz o parayla. Ondan sonra işte hayvanlarımıza tuzlu giderleri var. Onu bunu alıyoruz arkadaşlar. Bunların bize karı olacak arkadaşlar. Sütünü satınca ve kuzusunu satınca karı olacak. Ama ben bunları daha iyi, işte bunlar selete edilmiş hayvanlar. Ben bu koçu o yüzden hiç satmadım. O yüzden tuttum bunları. Şimdi bu hayvanları aldım. Bunlar büyük koça geldi. Bunlar büyük kuzular yapacak arkadaşlar. Güzel selete edilmiş gene. Bir numara kuzular olması lazım. İşte eşleştire eşleştire hep iyinin daha iyisini. Hangisinin mesela eksiği varsa o eksiğini koç kapatacak işte. Eksiği derken şimdi her hayvan aynı olmuyor. Kiminin şimdi mesela kuyruğu daha uzun. Kiminin şey. Koçta yok yok. Koçun kulağı da büyük, kuyruğu da yere kadar. Koç işte bunları kapatacak diğer dişi hayvanlarda. Eksiği olan da. Burada eksiği olan hayvanlarda zaten iki üç tane hayvan vardır. O da e, bu noktalardan biri kuyruktur arkadaşlar. Başka bir şey değildir. O kuyruk yere kadar olması lazım. Sopa gibi uzun olacak. Daha yere değmesi lazım. Dümdüz. Hiç kıvırık, kıvrık olmadan, şey olmadan. Onların zaten diyorum ya, iki hayvan, üç hayvan varsa vardır öyle. Onlar da neden oluyor? Anneleri bir tanesi iki üç hayvan derken bir tanesini biliyorum niye? Çünkü annesi küçükken kuyruğunu ısırmış hayvanın, kopartmış. Orayı öyle koyunlar oluyor arada. Diğer ikisi de artık eksiklik var, kuyruk eksikliği. İşte onu da tamamlayacağız. Kısmetse kuzularıyla. Bunların dişileri seksen ila yüz arası oluyor kilo olarak. Koçlarsa yüz kırk ila yüz elli kilo arası oluyor arkadaşlar. yüz yetmiş kilolarda koçlar oluyor arkadaşlar, büyük. Çünkü bu boya bu sala göre var yani. Bayağı iri. Cüsse bunlar da kemik olduğu için yapıyı çabuk dolduruyor. Şu gördüğünüz kuzu bakın çok geç bir kuzu. Bu, bu manken, kulaklara bakın. Şu şeye bakın. Bu kuzu kuzu yapmayacak arkadaşlar belki bu kış. Çünkü yapmaması da daha iyi. O daha ufak diğerlerinden. O onu geç aldık biz. O geç kuzu o yüzden. Ama büyüdü. Bakmayın boylu poslu olduğuna böyle. Normal ırklar bu boy oluyor zaten. Bunun biraz daha büyük, fazla büyük olmaz. İnşallah koçumuza eşleşmemiştir burada. Eşleşmemesi daha iyi, daha çabuk büyür. Ama yoksa gene büyür de daha ufak da kalabilir işte. O zaman. Ona problem yok. Hayvan bakımlı zaten. Ondan sonra <clears throat> bildiğiniz gibi beş ayda kuzuluyorlar. Ben bunları yazdım deftere, gördüm ne zaman şey olduğunu. Birinci ayın ortasından sonra kuzulamaları lazım arkadaşlar. Bir, bir tane büyük koyunum var orada. O şimdi on ikinci ay, birinci ayın başı kuzulayabilir. İkiz bekliyorum ondan. Gördüğüme göre. Göreceksiniz bak arkadaşlar. Biraz tecrübe edindim hayvan baka baka. Gözüm artık alıştı dediğimiz. Ondan sonra kulakları siyah olması lazım. Gözleri siyah olması lazım arkadaşlar. Gözlerinin böyle çevresi, bu iki çevresi. Kulakları yukarıdan aşağı siyah olması lazım. Kuyruğu yukarıdan aşağı düz olması lazım. Aşağıya kadar. Ondan sonra daha çok e, bakılması gereken noktalardan biri, yarışmalara katılınca onlara bakıyorlar. Şu ön bilekleri siyah olacak arkadaşlar. Yarıya kadar olmasa da yarının altına kadar bari siyah olması lazım.
Ve bu Türkiye'de bir ırk var. Bandırma diyorlar buraya. Ağzındaki o siyahlığa. Ha işte bandırmaları var o yüzden bunların. Biraz onlara da benziyor bunlar. O ırka da benziyor ama onların kuyrukları geniş, o ayrı bir şey. Bunların kuyrukları dar. Bunlar onlar gibi değil. Bu bandırması olması lazım. Özelliklerden biri o. Bakın gördüğünüz gibi ağızlarının hepsi bandırmalı bunların arkadaşlar. Çakalları var işte önlerinde. Bunlar böyle. Ve kuyruğunun arkası siyah olması lazım. Böyle bir kalp şeklinde de oluyor bazen. Yuvarlak şekilde de oluyor. Siyah büyük oluyor kuyruğunun arkası. Bu çantaların arkası siyah büyüklük, bir büyük şey olması lazım, siyahlık. İşte bunların özellikleri o. Kimileri çok noktalı olur. Nokta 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 nokta. Bir de çok ha, mesela gelen hayvan öyle. Gördüğünüz gibi şu dişi. Bundan daha noktalılar da var. Dalmaçya köpeği gibi oluyor arkadaşlar. Çok böyle çok güzel oluyor o zaman. Hele küçükken çok belli oluyor bunlar. Ya da hayvanın yapağısını kırkınca, sırtından alınca o zaman o zaman da çok belli oluyor. Şimdi mesela bu hayvan öyleydi. Öyle. Bunların böyle bir ge-, renkli olması lazım işte bunların. Bugünlük bu kadar yeter arkadaşlar. Biraz yatsınlar, yediler yiyeceklerini. Doktor gelecek birazdan. Biraz e, devlete bağlı olduğumuz için bunlara bir e, bakış görüş yapacak. Yazacak. Secereli oldukları için işte kulaklarındaki numaraları geçecek arkadaşlar. Bakacak bakalım. Bütün hayvanlar tam mı? Burada mı? Ee, işte sağlıkları yerinde mi? Onu da zaten çekeriz. Size atarız. Sizin anlayacağınız bir check-up yapmaya gelecek arkadaşlar. Öyle. Onu da çekeriz. Onu da görürsünüz. Hayvanları birer birer tutup bakacağız burada. Numaraları numaraları çekip şey yapıp göz atıp gidecek. O da kağıdını küreğini halledecek arkadaşlar. Yazılıyız ya devlette, o yüzden. Bizden bu kadar. Daha sonra yine görüşürüz.
Айде.
Бега.
Дай го.
Има ли други? Май...
И там към мрежата не знам.
Няма. Е, там има едно.
Да, бе, да. Мрежа.
Няма как. Ще трябва ли да разбутам или... Е, е, бягай, бягай. Готово. Трябва да няма. Ти.
Хоп, хоп, хоп.
Угу. Лонки беше.
Ги разбутани.
Да, да, да. Ей уж.
Ей, тук има две-три.
Тъс, тъс.
Те се разбутат сега, за да отидат.
Нека.
Нека, нека да седят.
Там, тук.
Ай.
Е, тук има две.
Да, да, да се разбутат малко.
Не, той тук те има някакви друга, ама.
Ей, ей. Ей, ей, да.